O sinir geçmeyeceksin. Çünkü insan unutuyor ve o kadar şey giriyor o bağlantıya.
Evet.
Kendileri unutuyorlar, aileleri unutuyorlar.
Evet.
Değil mi? Ve bu yüzden doğada şu anda.
Evet.
Çıkın doğaya, doğa size örnek versin. Doğa size ders versin. Doğadan o kadar öğrenebiliriz. Sabır mesela. Bir tohum koyduğun zaman toprağa hemen ağaç olmuyor.
Evet.
Değil mi? Büyüyor, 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 büyüyor. Ve gerekli su değil ve gerekli ortam gerekiyor.
Evet.
Büyüyebiliyor, verimli olabiliyor.
Evet.
Aynı biziz. Biz ağaçtan farklı değiliz.
Sabır konusunda yoga ve meditasyon da çok faydalı oluyordur. İnsan ruhunu dinlendiriyor. Peki insanlar her yaşta başlayabiliyorlar mı? Günde ne kadar zaman yapmak lazım? Siz bildiğim kadarıyla düzenli olarak yapıyorsunuz. Nasıl başlayabilirler veya ne kadar süreler, süreçleri nasıl olabilir?
Bunu söylemek doğru değil. O ne zaman insan, evet, bu bir sezgilik, iç sezgilik var ya, vücut zaten sana gösteriyor.
Hissedersin. Spiritüel gelişimini. Evet. Evet.
Yeter ki vücuduna inan, vücuduna saygı duy ve vücudunu dinle.
Evet. Evet.
O kadar. Vücut seni gösterir. Ve ne zaman hazırsın, gerekli öğretmenler, gerekli kitaplar sana geliyor.
Evet. Mesela yaş sınırı da yok. Çok yaşlı insanlar da yapabilir.
Hiç yaş yok. Hiçbir zaman geç başlamamak. İyi bir şey yapmak kendin için hiçbir zaman geç.
Evet.
Bir de yaş, yaş.
Evet.
O ne demek yaş?
Yaş demişken Londra'da yaşlanmayı geciktirme ve sağlıklı beslenme konusunda uzman olan dünyanın en önemli bilim adamları bir araya gelmişler ve insan ömrünün 120 ila 140 sene olacağını öngörmüşler.
Hı. Hı hı.
Gerçi bu aslında normal bir şey de biz streslerle işte yaşamımıza kattığımız olumsuzluklarla bunun biraz mümkün olamayacağını düşünüyoruz ama gerçekte böyle insanlar uzun yaşayabilirler. Siz inanıyorsunuz değil mi bunu? Eğer dikkat edersek, sağlıklı beslenirsek, saydığımız şeylere böyle bir şey mümkün ve daha sağlıklı ileriki dönemlere ulaşmak da mümkün. Her şey elimizde.
Bence de bir de ne kadar güzel bir şey. Düşünebilir misin?
Evet. <laughs>
Yaşasın hayat. <laughs> Evet ama iyi yaşamak.
140 sene yaşamak oldu. Evet, güzel yaşamak. Evet, doğru.
Ama bence tabii ki o yaşına kadar yaşabiliyorsan demek ki iyi yaşıyorsun.
Evet, kesinlikle devam etmek.
Değil mi?
Yani bu aslında mucize değil.
Hmm.
Yani olması gereken bu.
Mucize, hayat bir mucize.
Evet, mesela stresten kaçınmak dedik ama stres de gerekli insan vücudu için. Hiç stres olmamak da zararlı.
Ama stres, o nasıl bakıyorsun biliyor musun? O sadece hangi gözlüklerle bakıyorsun.
Ölçü.
Mesela ben şu anda güneş.
Evet. Hani fazla rahatlık da insanı rahatsız ediyor. Hani o her olumsuz duygunun da bize gösterdiği bir şey var.
Ama
Vücudumuzun ihtiyacı var.
stres ne biliyor musun nedir? Dışarıdaki değil. Senin tepki. O dışarıdan gelen olaylara nasıl sen bakıyorsun?
Hı.
Çünkü bir kişi Başka bir şekilde aynı olayı iki kişi başka bir şekilde tepki veriyor.
Evet. Evet.
Stres orada.
Evet.
Eğer nasıl sen stresli olursan, evet sen stresli oluyorsan tabii ki stres sana yarıyor.
Bardağın dolu tarafını göremek. Evet.
Aynı şekilde mesela bir insan seninle seni saldırmak istiyorsa veya sen istemiyorsan o insan sana yapmaz. Çünkü sen cevap vermiyorsun.
Evet. Evet. Olumsuzluklardan kaçınmak gerekiyor.
Evet, kaçınma gerekiyor. Ve tekrar söylemek istiyorum. O televizyondaki ne gösteriyorlar? O şiddet, seks ama nasıl seks?
Evet.
O seks, bu anlatabildim mi?
Evet.
Ondan sonra diyorlar ki bak kızlar, 14 kızlar nasıl... Ama biz bunu, biz değiliz tabii. Televizyon bunu gösteriyor.
Empoze ediyoruz.
Evet, empoze onun içinde beyinlerine giriyor.
Evet. Evet.
Hem müzikle.
Evet, evet. Bunlara dikkat etmek lazım. Peki kadın erkek arasında beslenme farklılıkları, özellikle çocukların okulda daha verimli olabilmeleri için beslenme farklılıkları var değil mi? Çünkü metabolizmalarımız farklı, çocukların farklı.
Tabii çocuklar çok iyi her şeyden beslenmeleri gerekiyor.
Evet, evet,
Ve mutlaka ve mutlaka kahvaltı etmeleri gerekiyor.
evet. Kahvaltı çok önemli.
Çok güzel, çok önemli ve meyve.
Evet,
İlk önce meyve.
evet,
Ben çocuklara zor veriyorum bazen çünkü ay bugün meyve yiyeceksiniz. Ondan sonra çok güzel kepekli ekmek, yumurtalar, yoğurtlar.
evet,
Çok çeşit var.
evet,
Çocuklarıma mesela sucuk, salam, o şeyler vermiyorum çünkü biliyorum ne kadar yararlı.
evet.
Faydalı değil, zararlı.
Zararlı.
Evet.
Bir de dediğiniz gibi şiddet duygularını da et yemek fazla tetikliyor. O da yanlış gerçekten hani
Biliyor musunuz?
protein başka yerlerden de alabilirler.
Ama et yiyeceksin tabii ki hayvansal değil. Ben yiyorum hayvansal ama ana rolda, mesela bir tabakta ana rolde sebzeler, salatalar, aksesuar olarak tabii ki et yiyorum, tavuk, balık.
Evet, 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 evet,
Daha çok balık yiyorum, tahiler, bakliyeler çok yiyoruz.
evet, evet,
Mercimek. Çocuklar bayılıyorlar mercimek salatası, nohut. Her bakliyet, bakliye diyorsun değil mi?
evet, bakliyat.
Bakliyat, her bakliyat, her tahil başka bir faydası var.
Evet. Son olarak daha kaliteli bir yaşam, daha farkındalığı arttıran ve mutluluğa doğru giden bir yaşam için önerileriniz neler olur? Bir de sizin hani bayanlarımızın evde uygulayabilecekleri böyle maskeler vesaire güzellik sırrı demeyeyim de pratik şeyler, önerileriniz var mı acaba?
Pratik. Var tabii ki ve bak inanıyorum ki israf etmek bir şey yok.
Evet,
Hiçbir şey israf etmeyeceğiz. O zaman doğadaki Söylediğim gibi doğanın güzelliğiyle ve bizim yaratıcı gücümüzle çok güzel şeyler yaratabiliyoruz.
Evet. Evet.
Bir ananas.
Evet.
Ananası soyduk. Tabii ki iyice yıkadık, soyduk. Kahvaltıda çok güzel yedik. Ondan sonra kabukları kaynattık. Bir tarçın ve bir karanfille burada çok güzel antiselülit su çıkıyor. Gün içerisinde içebiliyorsun. Onu buzdolabına saklıyorsun.
Harika.
Ayrıca bak görüyorsun hiçbir şey israf olmuyor.
Kabukları kaynattık derken dış kabukları değil mi?
Tabii tabii ama iyice yıkayacaksın.
Dış kabukları. İyice yıkıyoruz, evet.
Kaynatıyoruz. Sonra denersin. Ondan sonra bu ananas içindeki yediğin ananas bir parçası ayırırsın. Bir beyaz yumurtanın akıyla bal karıştırıp bir püre haline getiriyorsun. Temiz yüzünden 15-20 dakika bekletiyorsun. İnanılmaz canlılık veriyor. O bir. İkinci, yoğurtla da yapabiliyorsun maske.
Evet.
Yoğurt, bal.
Evet.
Her şey salatalık mesela.
Her şey, salatalıkları atmamak lazım yüzümüze.
Salatalık yok. Yok tabii ki atmadan yiyeceksin.
Evet.
Böyle yapabiliyorsun ve gözlerine, bütün yüzüne koyabiliyorsun. Doğadan
Saç için zeytinyağı çok önemli.
saç için susam yağı kullanıyorum.
Susam yağı.
Evet. Çok çok iyi geliyor.
Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için de benim okuduğum beslenme kitaplarından bir karışım oluşturdum.
Hmm.
Ne kadar doğru bilmiyorum. Bana iyi geldi. Çünkü benim oldukça alerjik bir bünyem, evet, güneş alerjisi, polen alerjisi vesaire gibi alerjiler var.
Bu yine var.
Kivi, portakal, havuç, elma, maydanoz, bunların hepsinin suyunu karıştırıp içmek.
Çok güzel.
Bilmiyorum nasıl bir <laughs> bağışıklık sistemi bayağı güçlü.
Eminim ki çok hep evet kesinlikle.
Evet.
Bir de ekstra da siz zencefil çayı içerseniz ekstra çok iyi gelir.
Zencefil çayı, evet, evet.
Çünkü bütün söylediğiniz meyveler antioksidan.
Bir de sizin sosyal sorumluluk projesi bağlamında özellikle doğayı koruma adına düşünceleriniz var.
Hmm.
Biz biraz göz ardı ediyoruz bazı şeyleri. Şu anda bulunduğumuz ortamda da maalesef insanlar piknik yapıyorlar, geliyorlar, çöpleri bırakıyorlar.
Hmm.
Bunun için daha bilinçli, daha duyarlı olmamız gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle çünkü ben niçin diğerlerin çöpleri toplayacağım? Değil mi? Ben çok bazen topluyorum çünkü vicdan vermiyor.
Evet.
Yürüyorum ve görüyorum o çöpler orada kalıyor. Mesela bir tane yaprak atarsan bir şey olmaz o meyveden. Ama o kutular, o plastikler orada kalıyor. Ve şimdi yazın geliyor, yaklaşıyor ve insan çok denize çıkacak. O pikniklerde, tekneler. Çok üzülüyorum ki hayal ediyorum nasıl olacak o. Ne zaman bir plastik düşüyor denize, birçok hayvan ölebilir bundan. Çünkü onlar bilmiyorlar, yunuslar yutuyorlar, onlar veya kaplumbağalar.
Evet.
Yazık değil mi? Çünkü biz hepimiz doğanın bir parçasıyız. Onu bilmemiz gerekiyor. İnsanoğlu bu dünyaya geldiğimizde o dünyayı Biz bırakarak daha iyi olması gerekiyor.
Bu keyifli sohbet için, güzel mesajlarınız için, görüşlerinizi ve fikirlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu haftaki programımızda kaliteli yaşam farkındalığımızı arttırmak, spor ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları gibi konuları değerlendirmek üzere Claritas ve yazarı Sayın Clara Amram'la birlikte olduk. Her türlü görüş ve önerilerinizi elektronik posta adresimize yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.